Evet gençler. Klimamızı açalım. Kemerimizi takalım. Koltuğu geriye. Hadi gidelim. Gerçi bu sefer çok geride oldu. Işık kapan. Tamamdır. Evet arkadaşlar. Ee, bu arada size konuşmak istediğim bir konuyu konuşayım. Arkadaşlar lütfen intro, banner, e, ve thumbnail yapacak arkadaşları, e, Facebook, Instagram'dan, e, beklerim, konuşalım. E, bir çözelim şu konuyu. Gençler ben aslında yapabilirim de biraz uğraşmam gerekiyor. E, uğraşamıyorum çünkü laptop daha gelmedi. Eski laptop da internete bağlanmıyor. Nasıl bir şeyse artık. Kaç? beş altı yıldır <laughs> oluyor laptopun, e, bize. Dur bakayım, düşünüyorum. Yok la, o kadar olmamıştır. Ee, altı, dört yıl falandır bizde o laptop. Canavar da internet biraz sıkıntı. Evet, evet. Aa, galiba, e, videolarda çok evet diyorum ya, her neyse falan filan diyorum. Onlar için özür diliyorum tabii ki de. Bu arada arkadaşlar, e, diğer videolarımı izleyin. Like atın, yorum yapın. En sevdiğim şey ne biliyor musunuz gençler? Like ve yorum, bir de izlenme sayısının çok olması. Hoppa, sinyal verdik la. <laughs> Sinyal kapatma şekli. Eee gençler videolar nasıl eğlenceli oluyor biliyor musunuz? Şöyle. Her neyse gençler, abim videolarımı yakalarsa beni var ya, bir yapmadığı şeyi bırakmaz bana. Bütün fantezileri dener böyle. Usta selamün aleyküm. Bak bak nasıl park edeceğim. Hadi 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 hoppa. Evet gençler, devam ediyoruz. Ediliyoruz.